Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Yeliz. Sabah saatlerindeyiz, şu an saat on bir ve biz bugün sizlerle birlikte bir e, bu senenin son işidir herhalde. Zaten biz bir senenin başında kiraz toplamaya gideriz, meyve toplamaya gideriz yemek için. Bir de senenin sonunda ceviz toplamaya gideriz. Ve birkaç senedir de ceviz ağacımız ceviz vermiyordu. Bu sene de çok şükür inşallah, yani başına bir şey gelmediyse çok güzel cevizimiz var. Toplamda iki tane ağacımız var. Biri bayağı büyük, biri de normal. Bakalım e, nasıl bir ceviz çıkacak. Onları toplayalım. E, elmalarımız var. Onları toplayacağız. Yani biraz bahçe vlogu olacak. İnşallah güzel bir vlog olur. Bu arada ben evdeyim, henüz daha çıkmadım. Aslında sabah saatlerinde çıkacaktık. Sabah sekiz gibi falan çıkacaktık. Kalktım ki yağmur yağmış. Şimdi de gördüğünüz demin çektim zaten. Güneşli. Ve biberlerimi de koydum. İnşallah kururlar. Bir türlü kurumadı. Hava soğudu ve ben biraz geç kaldım. Benim suçum tabii ki de. Bu arada neden bu tarihe kaldı? Zaten bir önceki videolarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Bir e, sırt bel ağrısı sorunu çekiyorum. Bunun için de merak edenler oldu Instagram'dan. Teşekkür ederim buradan. Onun için de bir cevap vermek istedim. Benim bir arkadaşım var. O da benim gibi vlog çekiyor. Sağ olsun o yönlendirdi. Yani ben bilmiyordum bunun için fizik tedavi olacağını. Aslında daha önce bir doktorla görüştüğümde demişti hani bakarsın ilaçları kullanırsın. Eğer faydasını görmezsen Yeliz'cim seni bir fizik tedaviye alalım demişti. Ee, ben de ondan sonra gittim doktora tekrardan. Geçen, yani birkaç gün önce muayene oldum. O da dedim ilaçlar falan bir işe yaramadı. Sonrasında da bir M R çekilmemi istedi. Onun için de dün yani cumartesi günü randevu verdi. Gittim. M R çekildim ama ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Eğer panik atağınız varsa, yani eğer gelemeyeceksiniz böyle bir şey asla. Bildiğiniz sanki mezara giriyorsunuz. Çok kötüydü ya. Ben çok kötü hissettim. Herhalde birazcık bende de mi panik atak var bilmiyorum ne olduğunu ama çok kötü hissettim ve on dakika mı on iki dakika mı ne sürmüş eşim hesapladı ve çok zor bir şey. İlk defa mı? İkinci defa girdim ama ilki böyle değildi sanırım. Öyle yani M R çekindim, onun sonucuna göre ya fizik tedavi alacağım inşallah. Yani bunu da neden anlattım bunu da söyleyeyim. Çok fazla temizlik videosu da istiyorsunuz ama emin olun ki ben bile şu an kış temizliğine başlamam gerekiyor. Yani benim hayalim bir kış temizlik serisi yapmaktı. Ama maalesef şu anda yapamıyorum. Yani günlük işlerimi zor hallediyorum diyebilirim. Ama bu aralar iyiyim. Çok şükür gerçekten iyiyim. Bakalım bugün belki güneş, bahçe havası iyi gelir. Yani gezdikçe, dışarı çıktıkça daha da iyi olurum. Evde oturdukça daha da artıyor.
Öyle yani. Ve bir de e, perdelerimi değiştiriyorum biliyorsunuz. Üst perdelerim geldi ama altı için de dedim ayrıyetten bir sipariş vereyim demiştim. Dün onu da hallettik. Yani güneşlik verdim sipariş. Bakalım öyle yani. Güzel bir gün olsun diyelim o zaman. Bir de e, video ben aslında bugün başlatmayacaktım. Annem aradı, kızım dedi videoda başlat. Çok güzel oluyor. Bizim için hatıra kalıyor. Yani ileride izleriz dedi. O yüzden başlattım. Bu tarz videolar çok fazla izleniyor ders, izleniyor mu derseniz izlenmiyor. Sabah saatleri olduğum için birazcık e, konuşmam aksıyor, kusura bakmayın bunun için. E, annem de öyle deyince dedim ki başlatayım bari dedim. Şimdi abim gelmiş, aradı biraz önce, aşağıda beni bekliyor. Gidelim kahve. Öyle yani. O zaman gittiğimiz yerde görüşelim mi? Görüşelim. Hoşçakalın. Evet, sizle görüşmemiz çok uzun sürdü. Abim geldi beni almaya, sağ olsun canım. <laughs> Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. O yüzden de biraz videoyu açmak istedim tekrardan. Bir önceki videolarımda size bahsetmiştim ben alerjim var ve çok tıkanıyorum diye. Onun için ben bir ilaç kullanıyorum ve gerçekten hayatımda çok fazla hani bu alerji konusu ilaç kullandım ama bu kadar mükemmel bir ilaç bariyerden geçiyoruz. Görmedim. Onu size tavsiye etmek istiyorum. Yani doktorunuza danışıp da alın tabii ki de. Şöyle tabii ön kamerada olduğu için tam gözükmeyecek ama ben aşağıya ismini yazarım. Allerset kullanıyorum ben. Bu on miligram. Bunun yirmi tabletlisini alıyorum. Bir de on tabletlisi var, o hemen bitiyor. Böyle alerjim başladığında, en ufak burnum tıkandığında hemen bir tane içiyorum ve beş dakika içinde hiçbir şeyim kalmıyor. Çok güzel, çok da faydalı. Eğer sizin de alerjiniz varsa benim gibi polene, toza, en ufak bir şeyde hemen grip oluyorsunuz. Ben bir de önceden abi hatırlıyor musun? Her ay grip olurdum. Her ay düzenli olarak grip olurdum ya da iki ayda bir böyle yatak döşek hasta olurdum. Bu ilaca ne zaman başladım? Yani benim hayatım kurtuldu. Öyle inşallah faydalı olur sizin için. Şimdi annemlere gidiyoruz. Annemleri alalım. Abim gelmeyecek tabii. <laughs> O çalışıyor bugün. Gelemeyecek. Kurtuldun yıllar sonra cevizden. Bir de çocukken hatırlıyor musun? Asla ceviz toplamak istemezdik. Biz niye gidiyoruz? Siz toplayın gelin. Ama insan büyüyünce her şeyi daha da iyi anlıyor. Böyle isteyerek gidiyorsunuz. Çünkü geçen sene ciddi anlamda ceviz bulamadık. Yani böyle eşimle gittik. Manisa'da şeyde geziyoruz. Dedi ki ceviz alalım. Bütün bir önceki senenin cevizlerini falan satıyorlardı. Bayattı hepsi. Cevizsiz kaldık. O yüzden artık çok şükür yani. <laughs> Gidelim de toplayalım bol bol. Artık yeriz iki üç sene. iki üç yıl. Zaten iki senede bir veriyor biliyorsunuzdur belki. Bakalım. Bir bahçe vlogu olsun sizinle birlikte. Evet. İlk durağımız Saklı Bahçe oldu resmen. Burası amcamların bahçesi. Kapısı yani. Üzümlere bakar mısınız? Yemişler tabii uçlarından. Bizim burada meşhurdur. <laughs> Şuraya da kışlık kavunlar koymuşlar. Böyle. Onlar cevizi hemen dökmüşler. Vallahi kurutmaya koymuşlar. Darısı bize inşallah. Çektim onları. Çok güzel. Bir de buraya böyle süs havuzu. Geçen çekmiştim ama akşam da tam çekememiştim. Orayı da göstereyim. Amcam balık tutuyor, getirip buraya atıyor. <laughs> Değil mi? Arada bir yapıyor öyle.
Şu çiçek çok güzel ya. Bendeki çiçekten ama hiç bu kadar büyümedi bendeki. Buraya da çok güzel erikler asmış. Ejder eriği mi diyoruz bu siyah erikler var ya. Burada farklı bir ismi var da gerçi. Onlar da kurumuş bile. Vallahi bu, bu bahçede ne ararsanız var. Buraya da çekirdek böyle ayıklamışlar, kurutuyorlar. Bizim köyün bereketleri resmen. Size biraz buralarda gezdireyim gelmişken. Bunlar da köme yapılmak için cevizler böyle ipe dizilmiş. Hazırlanmış. Kuruyacak. Sonra da bunlarla köme yapılacak. Fasulyesini ayıklayıp koymuşlar. Ah, mis gibi her şey. Şurada hemen yine bir şeyler koyulmuş. Yaz gelince asla durmuyorlar boş. Ya biz yapamıyoruz fazla ama köy olunca her şey yapılıyor. Ha, bunlar da elmaymış. Onu da göstereyim. Böyle elmalarını da sermişler yine. Şurada da inek çiftlikleri. Böyle boylu boyunca fasulyelerini, domateslerini ekiyorlar. Gayet güzel. Evet, bahçeye gelebildik sonunda. Cevize biraz geç kalmışız değil mi? Yani birkaç gün daha beklemezmiş. Çok güzel cevizleri var. Bir de bu arada şurada da bir ceviz ağacımız varmış. Bu ne zaman bu kadar büyüdü ya? Ben hiç...
Geçen sene hiç vermemişti. Bu sene çok güzel vermiş kendine.
Vermiş mi bu da? Hadi inşallah ya. Aynen şurada falan var. Olmuş olmuş.
Geçmiş bile. Geçmiş bile.
Böyle bu da kocaman bir ağaç olmuş. O zaman toplamda üç tane ceviz ağacımız mı var? Bir tane daha var. Eğer o dökülmediyse tabii. Dökmediyse yani başkaları. Ağacım bu sene de iş sana kaldı.
Aynen canım.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun tatlım?
Ben bir numaralı ta tarla kuşu.
<laughs> Tarla kuşu Büşra.
Arada bir.
Gizem gelmedi. Buradan Gizem'i ifşalamak istiyorum. Hasta numarası yaptı ya da hastaydı bilmiyoruz ama. Evet, bugün galiba herkes köye geldi. Ay bugün ha bugün pazar. Günleri şaşırdık.
Aa, bugün pazar.
İşte. <laughs> Pazar günü olduğunu unuttum. Diğer amcamlar var, onlar da gelmiş. Kuzenler. Şurada görüyorum onları da gelirler biraz da.
Dur bakalım. Gamze var mı?
Gamze yok herhalde, o gelmemiş.
Merve'yi gördüm de.
Biricim hoş geldin tatlım. <laughs>
<laughs>
Kız sen nasıl zayıfladın öyle? Şaka mısın? Ay darısı bana inşallah.
Çok güzel olmuşsun kız.
Değil mi? Bayağı güzel olmuş.
Bakayım bakalım nasıl zayıfladı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Burada, <laughs> burada arabalar hiç durmuyor.
Vallahi.
Siz niye geldiniz köye?
Ay, bunlar köye şeye gidecekler. Bahçeye gidecekler. Ben de buraya geldim.
İyi yapmışsın.
Ablam da Kastamonu'ya gitti.
Niye?
E, bir tane dersi vardı. Ona dilekçe yazacakmış.
He, iyi hadi inşallah o da bitirir.
Annem kafamıza vuracak da yine.
Ceviz dökme işlemleri hızla devam ediyor.
Güzoş nerede?
Ceviz dökülene kadar da bir ceviz ağacının altında keyif yapalım. Babam birazdan bize kızar kesin bir şey çek. <laughs> Geçenlerde bir yere gitmiştim. Pikniğe gelmişler Büşra. Aynı böyle sermişler. Sana yemin ediyorum tam üç saat boyunca fotoğraf çekindiler. Ortaya koydukları artık ya böyle bildiğin toz içinde kaldı. Hiçbir şey yemediler. Asla öyle bir şey insan olamam. <laughs> O yüzden harika fotoğraflar çıkartamıyoruz.
Bizim de izlememiz lazım.
Çok tuhaf ama ya. Bir... Bu arada şu elmalar bizim değil mi anne? Aa, elmalarımıza bakar mısınız? Bunu biz Yakup küçüktü o zamanlar. Kaç yaşındaydı acaba? yedi yaşında mı neydi? Şu an on sekiz on dokuz. O zaman dikmiştik. Fotoğrafları da vardı hatta. Böyle kocaman oldu. Ömür dediğim böyle bir şey. Ne zaman geçiyor anlamıyorsunuz. Şimdi de inşallah meyvelerini yiyeceğiz. Anne bayağı var bu elmalar. Ama bunun için ayrıyetten mi geliriz acaba? Arabaya sığmaz asla yani.
Yelizciğim kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim tatlım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ceviz toplamaya başladık. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş. Bayağı döktü değil mi anne? Az kaldı mı bilmiyorum. Daha çok mu?
Bir taraf kaldı herhalde. Ay kafama gelecek.
Daha çok ama biz görmüyoruz şimdi aşağıdayız. Her şey de yeşil olduğu için. Böyle yere döküyoruz, yerden de topluyoruz. Biraz yorulacağız ama zor şartlar altında çalışıyoruz.
Ben de çek.
Görüyorsunuz ki. <laughs>
<laughs>
Bir de şimdi eve gidince bu cevizleri kabuğundan ayırması var. Bunları da böyle bazıları ayrılmış, bazıları ayrılması için birkaç gün bekleyeceğiz tabii. Sonrasında da elleriniz böyle simsiyah olacak. <laughs> Ama biz eldiven kullanıyoruz, olmuyor. Eskiden böyle elleri simsiyah olurdu. Ne yaptın derlerdi. Ceviz gavel ettin mi derlerdi. Burada ceviz gavel ettin derler. Yani böyle. Buna gavel etmek deniyor.
Açmak.
Açmak, aynen.
<laughs>
Açıyorsunuz, sonra da gördük ki gerçi orada güneşte kurutuyoruz.
Hı hı.
Öyle yani. Büşra'cığım seni de bekleriz toplamaya.
Ne için? Yok sen, ben kameraman şeyinden memnunum.
Bundan mı? <laughs> İyi hadi tek tak sepeti koluna.
Aynen. <laughs>
Herkes kendi yoluna.
Herkes kendi yolunda.
Bir de cevizlerle uyumlu bir şal taktım. Nasıl olmuş?
<laughs>
Ceviz topluyoruz diye yeşil taktım bugün.
Çok güzel olmuş.
Aynen.
Ne yapsa yakışıyor kızıma, ne yapar?
Anne işte <laughs> şey neydi?
Allah vergisi.
Çirkin ördek yavrusu annesine güzel görünürmüş derler ya.
Yo ne çirkinmiş.
Değil mi? <laughs> Şaka.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Biz burada oturduk, acıktık ve sağ olsun Esma yengem değil mi? <laughs> Burada akrabalarımız çok köyde olduğumuz için böyle güzelce yoğurt. Yalnız kabı çok güzel değil mi yoğurdun?
Çok güzel.
Çok tatlı. Böyle bir kabla yoğurt. Bir de pilav göndermiş sağ olsun, Allah razı olsun. Bir de böyle fasulye toplamış. Ben de kışlık fasulye hiç almamıştım. Bir on kilo daha istemiş babam. Hemen bunları da eve gidince hazırlayıp dondurucuya atalım. Vallahi arıyordum arıyordum hiçbir yerde bulamıyordum. Güzel. Ne güzel baksana.
Çok güzel.
Hmm, çok güzel. Vallahi afiyetle yeriz inşallah. Evet, bir durum güncellemesi yapalım. Biz mahvolduk şu an. Gerçekten kendimi asla göstermek istemiyorum. <laughs> O kadar sıcak oldu ki saat üç buçuk oldu. Kaç saattir buradayız? on bir buçuk, on ikide mi geldik? Öyle bir şey. Babam bayağı şu an sinirli. <laughs> Cevizlerle savaşıyor. Cevizlerle kavga falan ediyor hatta. Annem şurada devam ediyor dökmeye. Yorulduk yani. Yalnız oradan geçen araba da hiç bitmiyor. Bir de bu arada <laughs> ayağımda çorap görüyorsunuzdur videoda. Bunu giymesem asla olmaz. Ayakkabı giysen batar, mahvolur. Çünkü hep böyle pıtırak mı diyoruz şu onlara? Şöyle gösterebilirim. Şöyle.
Tarlalarda pıtırak gelin kızlar oturak.
Görünüyor mu? <laughs> Ne bir daha söyle. Tarlalarda pıtırak, gelin kızlar oturak. Böyle pıtırak diyoruz biz. Düştü. Ee, onlardan var. Komple ayaklarıma batıyor. O yüzden mecbur böyle yapmak zorunda kaldım. Öyle yani. Bakalım inşallah Allah'ın izniyle bitecek bugün. Yerimizi de değiştirdik. Gölgeye geldik. O taraf güneş oldu. Öyle bir şey söylemek istediğim bir şey var mı?
Yorgunum dostlarım.
<laughs> Bir şarkıyla size durumumuzu açıklıyoruz yani. Evet. Nerede kalmıştık Büşra? <laughs> O kadar kesik kesik çekiyorum ki bir oradayız bir buradayız gibi oldu. İkinci defa, iki sef ikinci sefere geçtik şu an.
Yüzüne koydum düşüyü de.
Zaten <laughs>
Su bulursam yıkamaya.
bu arada e, çok şanslıyız. Görüyorsunuz yine bize yemek geldi. Bu da yine akrabalarımızdan. Sağ olsunlar, böyle etli dolma yapmışlar mis gibi. Bir de pilav yapmışlar. Şimdi bunu da afiyetle yiyelim. Bugün hiç aç kalmadık değil mi? Resmen hiç aç kalmadık bugün. <laughs> Hayattaki şansım. Çay içmeye geldik. Burada da kazlar var. Çok güzel. Bugün size bol bol köy çektim resmen. Yeşilliği görüyor musunuz? Evet, bizim sonunda işlerimiz bitti ama fark etmişsinizdir ki artık akşam oluyor. O kadar çok yorulduk ki size anlatamam. Bugün de çok sıcaktı şansımıza. Kaç gündür serindi. Ama olsun, güzel oldu aslında bir yandan. Biraz güneşlendik, güneş aldık. Sizin için de video çektim ama bayağı karışık bir video oldu galiba. Bilmiyorum, inşallah yine güzel bir video çıkartırım ortaya. Ee, demin gördüğünüz çok büyük bir ağacımız vardı. Ceviz ağacı. Onu toplayabildik ama öğlen geldiğimiz için diğerlerine sıra gelmedi. Biraz da böyle hem otur otur işi yaptık herhalde. Biraz da ondan oldu. Çünkü babam tek başına işte döktü ağaca çıkıp. Biz de aşağılardan biraz vurduk ama bu böyle değnekle dökülüyor. Bir de cevizin ağacını döversen ondan sonraki senelerde daha güzel veriyormuş. Bilmiyorum gerçek mi bir batıl inanç mı bilemedim. Öyle yani elimizden geldiğince topladık. Burada bir ağacımız kaldı. Bu tarafta da bir ağaç varmış ama onda var mı hiç bilmiyoruz. Ceviz ağaçları biraz sorunlu, her sene vermiyor. Sonra başka bir bahçemiz var. Orada da var. Onu da bilmiyoruz. Ee, ve elmalarımızı bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu arkada da elma ağaçlarımız var. Onları bile toplayamadık yani. Ama güzel bir gün geçirdik. Birkaç gün sonra Allah izin verirse yine geleceğiz. Öyle toplayacağız. Bir de bugün pazardı. Herkes köydeydi. Tokat'ta oturanlar, merkezde oturanlar bile köydeydi. Ben o kadar çok terledim ki artık şalımı çıkarttım, darlandım. Bu şal zaten açık biliyorsunuz. Onun böyle bonesini aldım. Yani yine benim darlanmam başladı. Ama bugün alerji ilacımı içtim. Gerçekten hiç ne hapşırdım ne böyle daraldım. Biraz daha rahattım yani, normal hayattan daha da rahattım. Bu videoya devam etmek istiyordum. Biraz e, kesik kesik oldu ve normalde benim videolarım biliyorsunuz hep dolu dolu içerikler oluyor. Ama maalesef bu sefer böyle olamayacak galiba. Yani kapanışımı yapmam gerekiyor. Yarın bayağı bir yorgun olabilirim. Yani şöyle, sürekli bahçeye giden insanlar olsak tabii vücut alışkın olur ama biz sürekli evdeyiz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bahçeye geldiğiniz zaman çok yoruluyorsunuz. Olduğundan kat kat daha fazla yoruluyorsunuz. Yani ondan herhalde böyle yorulduk. Evet, böyle bir gün geçirdik. O zaman videomuzun artık kapanışını yapalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.